Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta skinimizi nasıl değiştirebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle diğer çektiğim videoda bunu neredeyse çoğu kişi yapmış ama yapamayan bölümler var. Bazı şikayetler var. Bunu tekrardan göstereceğim. Şimdi bir skin indiriyoruz. İki tane olacak aynısından. Farklı farklı da yapabilirsiniz ama önemli olan birinin adını Steve, birinin adını da Alex yazmak. Şu çalıştır bölümünü açtıktan sonra buraya yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz. Yorumlarda bırakırım bunu. Tamam dedikten sonra buradan nokta Minecraft klasörüne giriyoruz. Buradan arkadaşlar şu en alttaki versions yazan dosyaya giriyoruz. Burada benim Minecraft'ta bir sıkıntı çıktı dün akşam. Ondan tüm versiyonlar gözükmüyor. Siz yanlışlıkla yani yarısı falan böyle silindi. Bu ara 1.12.2'ye kadar geçerli bu. Yani 1.12.2'den sonraki gelen versiyonlar bu böyle skin yapamıyorsunuz. Onun için ben de 1.12.2 yapacağım. Öncelikle bunu arkadaşlar şöyle kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Yani 1.12.2'nin bir kopyası olacak. Buna bir isim vermemiz lazım. Video diyelim şöyle. Tamam, video. Buna giriyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane böyle bir klasör dosyalar falan bir şeyler var. Şimdi bu en baştaki dosya sizde olmasa sıkıntı yok yani o olmasa da olur. Not defteri yoksa arkadaşlar onu hiç bakmadım ama şöyle yapacağız. Öncelikle şu üçünü şöyle bir yeniden adlandır. Hepsine aynı adı vermek zorundasınız bu arada. Şu olmadı, bir dakika. Şöyle video, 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 video. Tamamdır. Sonra bu not defterine tıklıyorsunuz. Şu parantez içindeki yazıyı siliyoruz. 1.12.2 yazısını silip oraya da video yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra şu jar asıl önemli olan bu arkadaşlar. Sizde bu dosya yoksa o zaman yapamazsınız. Şöyle simgeli bir şey, Java yani bu. Bunu WinRAR ile açıyoruz. WinRAR'ınız yoksa ben aşağıda indirme linkini veririm size. WinRAR ile aça tıklıyoruz. Şunu kapatalım. Bunu da kapatabiliriz artık. Buradan Assets, Minecraft, en aşağıdaki Textures, Entity, buradan aşağı iniyoruz. Şuradaki Alex'i siliyoruz arkadaşlar. Bu sizin oynadığınız sürüme göre değişir. Alex'i sildik. Steve var. Steve'i de hemen silelim.
Dediğim gibi 1.12.2'den sonraki sürümlerde olmuyor arkadaşlar. Boşuna denemeyin. Ama 1.12.2 ve aşağısındaki sürümlerin hepsi kaldırıyor. Şimdi Steve'e atıyoruz. Tamam diyoruz. Az önceki şeyleri sildik zaten. Alex'i de atıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Evet, şimdi Steve'imize bakalım. Gördüğünüz gibi değişmiş. Alex'imize de bakalım. Gördüğünüz gibi o da değişmiş. Şimdi oyunu açabiliriz. Bu arada arkadaşlar son versiyonu bilmeyenler için bunun indirme videosunu da arkadaşlar çekeceğim. Hangi sürüme yaptıysanız, ben hangi sürümü yaptım? 1.11'e mi yaptık ya biz? Arkadaşlar genellikle hangi sürüme yaparsanız üstüne çıkıyordu ama bu artık Minecraft değiştiği için mesela 1.10'a yaptınız. 1.10'a yaptıysanız onun altına çıkar. Biz 1.12'ye yapmıştık. Bu Forge zaten. Bu benim diğer yaptığım. Bu da video. Seçiyoruz videoyu. Oyunumuza giriyoruz. Bakın zaten adım böyle Asya diye sallama bir şey. Böyle bir skin falan yok zaten, bu versiyonlarda geçmiyor böyle. Oyunumuz hemen açılsın arkadaşlar. Eğer olursa beğenmeyi unutmayın. Bu arada aşağıdaki sürümlerde yapmanız şansınızı daha kolaylaştırıyor. Mesela 1.8 ile 1.9'da yaparsanız kesinlikle olur. Ama bazılarında 1.12'de olmayabiliyor. Şöyle sallama bir ad girelim. Dünyamız yüklensin. Bakalım skinimiz olmuş mu yoksa olmamış mı? Şöyle bir şu sudan bir çıkabilsem, benim neden böyle yerde bir doğdum ki ben? Gördüğünüz gibi skin de bu arada olmuş. Gördüğünüz gibi baksanıza. Evet, şu anda yukarıda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle göstereyim. 1.12.2'de yaptım. Oluyor. Dikkatli izlerseniz nokta Minecraft'tan işte gösterdiğim klasörlere tek tek gireceksiniz. Bu arada Steve ve Alex'i silerken bilgisayardaki del tuşuna basın. Öyle silin. Onları sildikten sonra sizin indirdiğiniz skinleri Steve ve Alex'e de verin. Onları oraya koyacaksınız ve Minecraft'tan o verdiğiniz adı seçip oyuna gireceksiniz. Biz video adı vermiştik. Gördüğünüz gibi skinimiz de olmuş. Bende oluyor.
Hala olmayan arkadaşlar var. Yani bu arada çok oyunculu da olmuyor arkadaşlar. Çok oyunculu da hangi videoyu izlerseniz izleyin olmaz. Onun için premium almanız gerekiyor. Ama biz şu anlık benim yapabildiğim 1.12.2'ye kadar yapabiliyorum. Uğraşacağım, 1.15'e yapmaya da çalışacağım. Bir yolu var mı falan bakacağım. Olursa videosu gelir. Olmadıysa yorumlarda belirtin hangi sorun çıktıysa yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.